Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Mucize Uğur Böceği'ndeki kıvamileri yaptık.
Hakmat'ın mucizesi arkadaşlar şöyle broş olarak takılıyor. Arkadaşlar bunların çok benzemediğinin farkındayız. Bilerek kahverengiyle yaptık.
Boyayacağız arkadaşlar.
Sonra renklerini boyayacağız.
Bunu kutumuza koyuyoruz.
Arkadaşlar kara kedinin mucizesini taktım.
Bunu da boyayacağız arkadaşlar.
Biraz garip oldu ama neyse güzel.
Tavşan X mucizesi arkadaşlar, bu kalıbını çıkaracağız. Altında çok güzel bir şey var. Onu da size göstereceğiz. Bunları da boyayacağız.
Şekil için oraya koyduk arkadaşlar. Usta Fu'nun mucizesi.
Aa, şurası koptu. Bir dakika.
Tabii ki.
Ben de o zamana kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi gözlük mucizesi. Bu da
Arkadaşlar o PSG'nin mucizesi.
şurada gözlüklerini arkadaşlar tam takabiliyoruz. Şu gördüğünüz gibi. Bunun da altında güzel bir cam var.
Evet, bu da Usta Fu'nun mucizesi.
Bu da
Kaplumbağa.
Mucize Uğur Böceği'ndeki Marinette'in mucizesi. Bunu da böyle koyalım.
Arkadaşlar bu da Mayura'nın mucizesi, yani tavus kuşu mucizesi. Bu da sevdiğim bir şey. Bunun arkadaşlar aynalı kağıtların altında desenler var. Onları da teker teker çıkaracağız. Şimdilik koyduk onları. Yılan mucizesi olmazsa olmazımız.
Yılan mucizesi.
Arkamıza çeviriyoruz.
İkinci şans olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu kısmını da göstereyim size.
Bu arada arkadaşlar bir tane daha mucizemiz vardı.
Gözleri falan da var.
Hemen onu da size göstereceğiz. Arkadaşlar mucizelerimiz gördüğünüz gibi bunlar.
Arkadaşlar bir tane daha mucize yaptım ben. Aynısından.
Arkadaşlar o şu an donuyor arkadaşlar.
Olmadığı için.
Onu da size başka bir videomuzda gösteririz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz 1.42 saniye oldu. Bunu daha da çok uzatmak istiyorum ama ne yapabiliriz?
Şimdi arkadaşlar bunu görsellendirme halinde challenge'a başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar görsellendirme challenge'ına başladık. Kaan ikimiz, ben Usta Fu'ymuşum gibi davranacağım. Ve Kaan da mucizelerden birisini seçecek ve ben de seçeceğim. Hadi başlayalım. Evet Kaan, hangisini seçmek istersin? Sana mucize hakkı veriyorum.
Bakalım şunu şöyle çıkar. Bu gözlüğü almayacağım. Bu da olmaz. Şunu aldım.
Arkadaşlar <laughs> Kaan'ın en sevdiği karakter Kara Kedi'nin mucizesini aldı.
Yani Adrian.
Evet arkadaşlar. Olmaz olmazlarımızdan biri. İkinci şans. Evet takalım ve geçelim.
Evet arkadaşlar taktık. Benimki böyle oldu. Gördüğünüz gibi.
İkinci şans.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha seçiyoruz. Şöyle o zaman seçtiyse ben de zamanı görebilme seçtim.
Arkadaşlar benim seçeceğimi seçti. Ama o zaman ben de ne yaparım? Mucize Uğur Böceği'nin simgesini seçmez miyim?
Arkadaşlar ben hangisini alsam? Abla bunu alacak. Ben biliyorum. Yani 50 art bunu alacak.
Onu alacağımı nereden biliyorsun?
Biliyorum. Ben de bunu aldım.
Kaplumbağa mucizesini aldı arkadaşlar. İnanmıyorum gerçekten.
Veya bir dakika bir dakika. Hulk Mod'unkini aldım. Arkadaşlar Hulk Mod.
Arkadaşlar ben de zamanda boşluk yapan PCG'yi aldım arkadaşlar. Süper bir mucize.
Ben de arkadaşlar bunu aldım.
Arkadaşlar şu an Kaan'ın yaptığı şey çok saçma. Kaplumbağayı alıp kalkan yapabilirdi ama seçmedi.
Abi
Kaplumbağa bize kaldı arkadaşlar. Taktik iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi mucizelerin hepsini takıp gelelim.
evet arkadaşlar, iki tanesi boşta kalmalıydı. PSG ve Hulk Mod'unki boşta kaldı. Kedi krizimle arkadaşlar ilk önce mucizeleri yok edebilirim. Tavus kuşuyla onları bir canlıya dönüştürebilirim. Yani bir yaratığa.
Ya da bir yaratığa dönüştürebilir.
Bununla zamanı görebilirim. Yani zamanda ileride ben bu karakterle oynayacaksam bununla ne olabilir?
Arkadaşlar bir dahaki videoya Rina Ruju mucizesi ve maymunun mucizesini de yapacağız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Görüşmek üzere.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.